En düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L oldu. E, sizce yeterli mi efendim?
Yeterli değil.
Neden yeterli değil?
E ne olacak? Ben altmış üç yaşındayım. A- Emekliyim, on iki senedir emekliyim. O parayı alıyorum. Çalışmazsam zaten geçinemem. Öğrenci var.
Çok fazla. Bu emekle bu çok çok fazla. Çünkü bunu hak ediyorlar. Mesela ben burada kahvecilik yapıyorum. Çay parası yok ceplerinde. Akşama kadar geliyor bir çay içiyorlar. Orada akşama kadar benim masamı işgal ediyorlar. Yani niye parası yok? Ama bu millet bunu hak ediyor. Yani çünkü kendi sonu kendi hazırladılar. Bu böyle olacak kesindi.
Yetmez abi, yetmez.
Niye yetmez?
E bir kilo kaç paradır abi? otuz lira.
Siz emekli misiniz?
He.
Ne kadar alıyorsunuz?
on dört.
on dört.
Tamam.
Ne oldu şimdi yani bu emeklilik? Biraz yorum yapın isterseniz.
Vallahi ben ne yorum yapayım bilmiyorum ki. Her şey pahalı, her şey zam, her şey şeydir. Her şey sıkıntı.
on dört bin çok iyi para. Aslında bu emekli hak ediyor aslında. Aslında on dört çok para bana göre. Bana göre on lira yeter bunlara. Çalışsınlar, akşam saat beşe gidiyor, sabah sekize kadar bekçilik yapıyorlar. Bayram seyran değil mi? Bu vatandaş bayram seyran değil mi? üç yüz altmış beş gün çalışıyor. Yetse çal-, çalışır mı? Yetmiyor. on dört bin küsür, on dört bin günde. Çay on beş lira. Kahveye git bir çay iç on beş lira. Bir arkadaşın gelsin, iki arkadaşın gelsin. Günlük şunu hesapla. Sadece bir çay parası, emekli yüz lira verdiği zaman zaten çay parası.
Ne diyeceğim yani? Ölümle baş başayız. Başka ne diyeceğiz?
Bu kadar mı?
Aynen yani. Emekli şimdi on dört milyon dört yüz kaç küsür parayla emekli nasıl geçinecek?
Nasıl geçiniyorsunuz?
Nasıl geçinemiyoruz? Banka borç borçla kapatıyoruz.
Vallahi ne söyleyeyim, iki bin lira verdiler bize, beş bin lira geri aldılar. Emekli zamını almadan. O oldu yani, ne yapalım yani. Bir ekmek izledik de düşürdük onu yarım ekmeği.
Allah bizi mezara gömüyorlar yani, başka hiçbir şeyleri yok. Yani şu anki şey aynen ve emekli ne olursa olsun. Yani ne yaparsa yapsın, nasıl geçinirse geçinsin diyorlar yani.
Yetiyor mu?
Yetiyor yani, yetirmeye çalışıyoruz.
Nasıl oluyor? Biraz anlatın isterseniz.
Yani her istediğimizi alamıyoruz. Mesela ayda bir sefer veya iki sefer, yani o da beyaz beyaz et giriyor. Başka türlü bir şey yok. Yani ben üç kilo beş kilo et alayım da çoluk çocuğuma bir akşam yedireyim diyemiyorsun yani, yok. Öyle bir şey yok.
Benim maddi durumum iyidir. Aynı zamanda işverenim. Ee, yani Devlet öyle uygun görmüş, öyle vermişse yapacak bir şey yok.
Maddi durumu iyi olmayanlar için
Ay tabii yani yetmez. Yetmez. Yani bugünkü şartlarda yetmez. Mümkün değil.
Cumhurbaşkanımızdan bir şey bekliyoruz. Bu iyileştirme bekliyoruz onunla alakalı. Şu anda yani normal bir kirada yaşayan bir emekli için e, ayrıca çalışma şartı var. Yoksa bu maaşla çalı, e, geçinemez. Ama en azından kendi evimiz var.
siz emekli olunca ne yapacaksınız?
Geçinebilecek pozisyonumuz olur ama evi olmayanlar için, kirada yaşayanlar için ölüm. Öyle diyelim.